Ha tamam.
Aldı mı?
Kameraya çek barın, kameraya indi.
He. Çayı bir içem gari.
İşgari. Uçacık.
Murat.
Pek tatlı olmuş çay.
Murat.
Efendim.
İyi mi çay?
Güzel, çok güzel ya.
Vallahi mi?
Ha.
Bunun yanı kurabiye de olsun iyi olurdur ama.
Ami gideme.
E ama git var he. Burada bir işe sıra onun.
Evde kekler var getir.
Var mı evin anahtarı?
Bir koltukta duram.
Yok evin içinde.
<laughs>
Çek, çek gel dört beş tane.
Tamam getireyim ben.
Parasını Gadir'e kadar al.
Ha?
Parasını Gadir'e kadar al.
Ne parası ya?
Ne parası?
İyi be para, bunu çıktım parası işlem yok. Ma al oğlum al. Set.
Tamam istemiyorum ben senin paranı.
İşlem yok bu.
Buradan bakkaldan söyle al gel.
Daha büyük çıkaramı.
Önce ben değil.
Vallahi evde doldur.
O taraf dön.
Yeter gar aldı.
Yetmez.
Yeter. Murat var gel. Çayı delirdi. Ne yapalım?
Buradan Murat. Buradan çıkıyor buradan.
Ha gel lan.
Kek, kekler var kek.
Şıpırdan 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 down tam aldı.
Al gel.
Tam torlu tuvalar
Açık da parla işte.
Dur sonra sonra söyle sonra.
oynayacağım ma.
Balkon açıp bilmiyorum kapalıdır oraya oraya. Burada aşağıdan gidip.
Bekir de almaz ha. Damın altından gitti ha oraya yanına.
Motorla gel Murat, motoru ben yan aşağıdan ilaç alıp geleceğim. Olur.
Ne, ne alıp gelecek?
İlaç ilaç.
Nereye onu?
Bana da alacağım kılaş.
Al böyle.
Şimdi yılık gidiyor benim. Huru huru geliyor.
Doktor.
Bak bakarlı.
Şibey.
İncecik çubuk gibi çıkıyor o.
Bak bir o. Tıkar.